Meteorolojiden kritik hava durumu uyarısı. Balkanlardan gelen soğuk ve yağışlı havayla kış ülkeye giriş yaptı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Türkiye genelinde hava parçalı ve yer yer çok bulutlu olacak. Yağışların Tunceli, Erzincan ve Bingöl'ün yüksek kesimlerinde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Sabah ve gece saatlerinde iç ve doğu bölgelerde buzlanma ve don olayı ile birlikte yer yer pus ve sis hadisesi bekleniyor. Marmara'nın kuzeybatısıyla Kuzey Ege kıyılarında rüzgarın kuvvetli esmesi öngörülüyor. Meteorolojinin uyarılarının ardından Balkanlardan gelen soğuk ve yağışlı hava dün gece Edirne'den ülkeye giriş yaptı. Tekirdağ ve Edirne'deki birçok mahalle beyaza büründü. Bölgede kurak geçen yılın ardından kar yağışı sevinçle karşılandı.